Ezgi Sertel ve gelinlerimiz eve doğru ilerlerken dilerseniz biz de kısa bir ev turuna çıkalım. Antalya'daki evinin yanı sıra İstanbul'da da bir düzen kuran Ceren Gelin'in yeni evi yepyeni eşyalarla dekore edilmiş. Ceren Gelin'in Antalya'daki mutfağı siyah beyaz ağırlıktayken İstanbul'daki mutfağında ahşap ve kahve tonları kullanılmış. Beyaz ve krem tonlarındaki sade yatak odası Antalya'da kalmış. Yeni yatak odasında mavi kullanarak ton sür ton yapan gelinimiz iyi bir iş çıkarmış diyebiliriz.
Ceren gelinimizin evindeyiz. Gelin evinde ilk kez yapılan bir sunum. Drone'la kahve servisi yaptı. Gerçekten gelin evine yakışır bir servis oldu, bir sunum oldu. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Beğenmenizi çok sevindim Ezgi Hanımcığım ve kızlar tekrar hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk canım.
Coşkulu coşkulu.
<laughs> Evet, aynen. Biz hep coşkulu, hiç enerjimizi düşürmüyoruz ve bugünü çok güzel inşallah bitireceğiz.
İnşallah gün sonunda da gülüyor olursun.
İnşallah, inşallah.
Her şeye rağmen gülmek lazım.
Olacağım. Evet, aynen, aynen.
Eleştiriye açık olmak lazım değil mi hayatım?
Evet, ben çok açığım.
100 bin lira büyük ödül senin olur mu?
Kısmet diyorum. <laughs>
Kendi inanmıyor ki şimdi. Önce kendin inanacaksın.
Şöyle çok şey alevlenmek istemedim arkadaşlarıma. Kesin benim olacak falan demek istemedim.
Ha, strateji.
İnşallah tabii yani isterim. Neden istemeyeyim? <laughs>
Kim istemez? 100 bin lirayla neler yapılır neler. Dile kolay. Hem güzel vakit geçiriyorsunuz hem güzel hatıranız oluyor. Kendinizi ekranda görüyorsunuz. Birlikte oluyoruz değil mi? Evet. Bir de üzerine 100 bin lira kazanıyorsunuz.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun yani, eğlencesi cabası.
Daha ne yapsın ablamız bize?
<laughs> Canımsın benim.
<laughs>
Şimdi seni bir tanıyalım hayatım.
Tabii. Ben Ceren Yılmaz Ay da olduk şimdi evlendik falan.
Ay oldun.
Eklettik.
İyi ki evlendin.
Evet.
Ha.
Evet, iyi ki evlendim canım kocam.
Adı ne?
Ali.
Ali Bey, selam.
Evet. Normalde ben Antalya'da yaşıyorum Ezgi Hanım ama 2 aydır falan burada bir düzen kurmaya çalışıyoruz. Buraya taşındım. Daha doğrusu Antalya'da hala eşim yaşıyor evimizde. Evimizi kapatmadık. Cuma, cumartesi, pazar birlikte oluyoruz. Sonra dönüyor o. İşi var çünkü.
Ha, gelip gidiyor İstanbul'a sizin için.
Evet, aynen. Ya da ben iş için taşındım.
İş için mi taşındınız?
Henüz o taşınmak hazır değil İstanbul'a. Çünkü İstanbul biraz komplike bir şehir olduğu için yorucu. Benim eşim de çok sakin, naif bir insandır. <laughs>
Allah dengeler derler. Hatun kıpır kıpır hareketli, tez canlı. Eşi de ne olacak?
Evet.
Biraz daha benim bey de ağırdır. Tabii. Ben böyle kıkır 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 kıkır. Teşekkür ediyorum da. <laughs>
Aynen.
Ay aşkım aşkım diyorsun. Ben de aşkım öpücük göndereyim değil mi?
<laughs> Tabii.
Bir de klasik bir... Tabii Ozan Beyciğim.
<laughs>
Canım, eşim. Yapalım değil mi? Sen diyorsun ya aşko aşko.
Tabii ki. Ya
Ya herkese de yakışmıyor böyle konuşmalar ama sana yakışıyor.
çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten öyle.
<laughs> Çok sağ olun.
Ali Bey'le birazdan zaten telefondan tanışacağız. İlişki testimiz olacak. İnşallah çil çil altında kazanırsın.
Alırız diye düşünüyorum çünkü biz zaten anlatacağım tanışma hikayemizde 9 senedir birlikteyiz. Artık alamazsak bilemeyeceğim yani.
Bilemiyorum, bu iş yıllara çok bakmıyor.
<laughs>
Hediye getirdim hayatım sana.
Ay çok teşekkür ediyorum.
Umarım beğenirsin.
Şöyle aç lütfen.
Çok sevdiğim bir bölüm. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sevdiğim bir bölüm. <laughs> Hangimizin sevmediği bölüm ki?
Hediye almayı herkes sever.
Evet, Ezgi Hanım o kutuyu uzatıyor, kendimize geliyoruz.
Hediyeleşmek zaten çok güzel bir şey. Aa, çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Senin sevdiğin renkler.
Aynen tabii ben capcanlı şeylere bayılırım. Bu nevresim takımı. Yatak örtüsü takımı.
Evet.
Süper. Çok teşekkür ediyorum.
Yatak örtüsü takımı.
Şöyle biraz hatta şöyle açayım.
Güzel günlerde sağlıkla kullan hayatım.
Ay kumaşı falan da çok güzel kızlar. Çok teşekkür ediyorum.
Kalitelidir yani.
<laughs>
<laughs> Ay çok hoşsun. Onlar nedir bebeğim?
Çok teşekkür ederim. O benim de size bir hediyem var Ezgi Hanımcığım. Acaba Gizem bana yardımcı olsa maviyi Ezgi Hanım için istiyorum. Üzerinize uyumlu olsun diye şu an karar verdim de.
Canımsın, çok tatlısın.
<laughs> Siyahı Ezgiciğime istiyorum.
Ay çok güzel kokuyor.
Kesin sarıyı.
Benimkisi kırılmış mı?
Ne kırılmış mı?
Cam mı?
Kırılmış mı?
Ay nazar.
Olsun, olsun. Aynen
Vallahi
Kırık mı paket
öyle.
nazar.
etmişler bir de?
Ay
Kırık mı ona koymuşlar?
Ay çok güzel kokuyor ama.
aman buradan çıksın.
Pasta pasta kokuyor.
Çok
Evet.
Odayı da sarmış kokusu bu arada.
güzel.
Biliyorsunuz benim favori rengim pembe. <laughs> O yüzden size böyle bir mum.
Bu kokusunu nereden alıyor?
Ben yapmadım bu mumları ama yapan kişi gönderdi bana. Yaptılar ve gönderdiler.
Yani o çanta yaklaşıyor kokusuyla beraber.
Çok güzel bir yerden.
Evet, evet.
Mumlar.
Evet, aynen.
O zaman salon yorumuyla devam edelim, olur mu? Bakalım diğer gelinler Ceren gelinimizin salonunu nasıl bulacak?